Bomba! Beşiktaş taraftarları, şimdi koltuklarınızda duramayacaksınız. Çünkü bugün size öyle transfer haberleri vereceğim ki Vodafone Park'ın temelleri sarsılacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Çünkü bu haberler tüm Türkiye'yi çalkalayacak. İlk bomba haberle başlayalım arkadaşlar. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Giovanni Van Bronckhorst bizzat Paris Saint-Germain'in süperstarı Randal Kolo Muani için devreye girdi. Piyasa değeri yetmiş milyon euro olan yirmi altı yaşındaki Fransız forvet oyuncusu geçen sezon kırk dört maçta on iki gol yedi asist yapan bu efsane oyuncu için P S G otuz beş milyon euro bonservis bedeli istiyor. Ama bizim teknik direktörümüz kararlı. Kolo Muani'yi mutlaka Kartal formasıyla görmek istiyor ve yönetimimiz bu transferi gerçekleştirmek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır. Şimdi gelelim asıl şoka arkadaşlar. Çünkü Inter Milan'ın Arjantinli maestrosu Lautaro Martinez için inanılmaz gelişmeler yaşanıyor. yirmi yedi yaşındaki bu canavar forvet oyuncusu piyasa değeri yüz on milyon euro olmasına rağmen Giovanni Van Bronckhorst bizzat Milano'ya uçtu ve Lautaro ile görüştü. Oyuncu Beşiktaş'a gelme konusunda olumlu sinyaller veriyor. Çünkü İstanbul'u çok seviyor ve Vodafone Park atmosferini deneyimlemek istiyor. Inter altmış milyon euro bonservis bedeli talep ediyor ama bizim yönetimimiz bu transferi bitirmek için çılgın bir anlaşma hazırlığında. Geçen sezon elli yedi maçta yirmi yedi gol sekiz asist yapan bu fenomen oyuncuyu siyah beyaz formamızda görebileceğiz. Ve işte en büyük sürpriz geliyor arkadaşlar. Çünkü Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler için müthiş haberler var. yirmi yaşındaki milli futbolcumuz piyasa değeri yirmi beş milyon euro olmasına rağmen Real Madrid kiralama şeklinde göndermek istiyor. Ve bizim teknik direktörümüz Arda'yı mutlaka kadrosunda görmek için her türlü pazarlığı yapıyor. Florentino Perez'le yapılan görüşmelerde olumlu sinyaller alındı ve Arda Güler'in Vodafone Park'ta forma giymesi için çılgın çalışmalar sürüyor. Geçen sezon sınırlı sürede on maçta altı gol atan bu genç yetenek Beşiktaş formasıyla patlamaya hazır. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Atletico Madrid'in dev orta saha oyuncusu Koke için tarihi bir teklif hazırlanıyor. otuz iki yaşındaki İspanyol kaptan oyuncusu, piyasa değeri on beş milyon euro olan bu maestro, geçen sezon kırk beş maçta üç gol altı asist yapmasına rağmen tecrübesi ve liderlik özelliği Giovanni Van Bronckhorst'un çok dikkatini çekti. Atletico Madrid on iki milyon euro bonservis bedeli istiyor ve bizim yönetimimiz bu efsane oyuncuyu Vodafone Park'a getirmek için sıra dışı bir anlaşma planlıyor. Çünkü Koke'nin Avrupa tecrübesi takımımıza büyük katkı sağlayacak. Şimdi gelelim Dortmund'dan gelebilecek bomba ismi arkadaşlar. Çünkü Karim Adeyemi için çılgın gelişmeler yaşanıyor. yirmi üç yaşındaki Alman hızlı kanat oyuncusu piyasa değeri otuz beş milyon euro olmasına rağmen Dortmund satış yapmak zorunda ve bizim teknik direktörümüz bu fırsatı kaçırmak istemiyor.
Geçen sezon otuz dört maçta sekiz gol dokuz asist yapan bu süperstar oyuncu için Dortmund yirmi sekiz milyon euro talep ediyor. Ama Giovanni Van Bronckhorst Adeyemi'nin hızı ve tekniğini çok beğeniyor ve bu transferi bitirmek için bizzat Dortmund'a gidecek. Ve işte asıl patlama geliyor arkadaşlar. Çünkü Napoli'nin efsane orta saha oyuncusu Stanislav Lobotka için inanılmaz haberler var. yirmi dokuz yaşındaki Slovakya milli takım kaptanı, piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro olan bu maestro, geçen sezon kırk sekiz maçta iki gol dört asist yaparak Napoli'nin şampiyon olmasında büyük rol oynadı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Lobotka Türkiye'ye gelme konusunda çok istekli çünkü Giovanni Van Bronckhorst'un oyun felsefesini çok beğeniyor ve Vodafone Park atmosferini deneyimlemek istiyor. Napoli yirmi iki milyon euro bonservis bedeli talep ediyor ama bizim yönetimimiz bu dev transferi gerçekleştirmek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır. Kaynaklarımdan aldığım son bomba haberde ise Sevilla'nın faslı kanat oyuncusu Youssef En-Nesyri için müthiş gelişmeler yaşanıyor. yirmi yedi yaşındaki bu canavar forvet oyuncusu piyasa değeri yirmi milyon euro olmasına rağmen Sevilla mali sıkıntılar yaşıyor ve satış yapmak zorunda. Geçen sezon kırk bir maçta on altı gol dört asist yapan En-Nesyri'yi Giovanni Van Bronckhorst çok beğeniyor. Çünkü hem fiziksel gücü hem de gol yeteneği teknik direktörümüzün aradığı profilde. Sevilla on beş milyon euro bonservis bedeli istiyor ve bizim yönetimimiz bu transferi bitirmek için çılgın çalışmalar yapıyor. Çünkü En-Nesyri'nin Arap pazarındaki değeri de Beşiktaş'a büyük sponsor getirileri sağlayacak. Arkadaşlar, bugün verdiğim tüm bu bomba haberler Giovanni Van Bronckhorst'un yeni sezon için hazırladığı dev projenin sadece başlangıcı. Çünkü teknik direktörümüz Avrupa'da söz sahibi olmak istiyor ve bunun için en kaliteli oyuncuları Vodafone Park'a getirmeye kararlı. Kolo Muani, Lautaro Martinez, Arda Güler, Koke, Adeyemi, Lobotka ve En-Nesyri gibi dünya starlarının siyah beyaz formamızla sahaya çıktığını hayal edin. Çarşı tribünleri çılgına dönecek ve rakiplerimiz bizden korkacak. Yarın yayınlayacağım videoda Giovanni Van Bronckhorst'un kişisel olarak görüştüğü gizli isimleri açıklayacağım ve bu transferlerin nasıl gerçekleşeceğini detaylarıyla anlatacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi oyuncunun transferini en çok istediğinizi yazın. Çünkü bu yaz Vodafone Park tarihinin en büyük transfer bombalarına tanık olacağız.